Efendim işte köprüye çıkan bir genç kız. O kızı görenler ikna etmek için dil dökmeye başladılar. Ancak aralarında bir isim vardı ki o bu durumdan vazife çıkardı ve genç kızı yakalamak üzere üzerine atıldı. Belki ikna olacaktı kız, atlamayacaktı ama üzerine doğru gelen adamı görünce ellerini bırakıp kendisini boşluğa bırakan genç kız ne yazık ki ağır yaralandı.
Diğerleri genç kızı ikna etmeye çalışırken o kahramanlığa soyundu. Onun boş bir anını kollayıp yakalamaya çalıştı. Ancak hamle yapan adamı fark eden genç kendini boşluğa işte böyle bıraktı. Ne derdi vardı kimse bilmiyordu. Genç kız üst geçitte yürürken birden korkuluklara tırmandı. Onu görenler hemen başına toplandı. Kendini bırakmasın diye onu ikna etmeye çalıştı. Genç kızla konuşup onu intihardan vazgeçirmeye çalışanlar polis ve itfaiyeye de haber vermişti. Tam o sırada beyaz gömlekli bu genç yavaş yavaş kıza doğru yaklaşmaya başladı. Niyeti onun boş bir anına denk getirip hızlı bir şekilde onu yakalamaktı. Düşüncesini eyleme dönüştürdü ama genç kız onu görünce kendisini boşluğa bıraktı.
Ya arkadaşım sana ne oluyor? Kız dekli yalandı, kız kararsız mı?
Belki de o hamleyi yapmasa işinde uzman isimler genç kızı ikna edecekti. Ama o durumdan vazife çıkardı, kahramanlığa soyundu. Ama işin sonu tahmin ettiği gibi olmadı. Betona çakılan yaralı genç ambulansla hastaneye kaldırıldı. Ama durumu ağır. Hastanede yaşam mücadelesi veriyor.